İyi günler arkadaşlar. iki bin üç model C iki yüz kırk iki yüz üç kasa. Malatya'dan çıkıyor. Araba Malatya'da. üç yüz yetmiş beş bin liradan çıkıyor. elli bin lira teminatı var. Ee, yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört on altı yirmide ihalesi bitiyor. Anahtarı var. Ee, araba çalışmıyor. yüz on iki dokuz yüz on iki motor, altı silindirli, benzinli, yüz altmış yedi beygir. Ee, yirmi sekiz dokuz iki bin yirmi üçte çalışır vaziyette gelmiş gümrüğe. Sağdan direksiyonlu araba. yedi yüz yirmi iki altı yüz doksan altı beş ileri otomatik şanzıman. Ee, yüz doksan yedi obsidyen siyahı diyor, metalik boya. Parktronik var, karartmalı ayna var, hırsızlık alarmı var, elegans araba. Başka da bir şey yok. Ee, yani boş bir araba gibi duruyor. Göstergesi, e, kadranı mil. Dediğim gibi sağdan direksiyonlu. Ee, motorda bir şey çıkacağını sanmıyorum çünkü çalışarak gelmiş. Arabanın duruşu güzel. İşte bu iki yüz kırk motorların şeyleri var. Yani ben daha önce bir iki videoda da söyledim bunları. Yani bunlar böyle ara motor gibi çıktı, altı silindirli. Bunlarda bir yağ yakma derdi var diye hatırlıyorum ben. Gençler, sağdan direksiyonu unutmuyoruz. Ee, içi güzel, deri döşeme, kilometresi teslim tespit edilememiş. Ya çalışan arabanın kilometresi nasıl tespit edemiyorlar? O da bir ayrı bir şey yani. Ama herhalde elektrik mi geliyor, ne oluyorsa. Neyse, o önemli değil gençler. Bu araba sağdan direksiyonu, dediğimiz gibi bunun bir çıkmasından bulunacak aynı arabadan, ondan ona, ondan ona, hurdasından yani altı yüz lira civarında bir masrafı var bana göre. Ee, yani adamın saçını döker bu iş. Aslında geçen dün de bir tane anlatıyordum böyle. Yani şu sektöre birisi girse böyle, yani sağdan direksiyonlu soldan, ama o da hem böyle şey yapacak, bir de bu işlerde uzmanlaşmak önemli. Yani sağdan ama tabii uygun yapacaksın yani. Mesela sağdan direksiyonluyu sola çevirmek, işte ben yaptığım hesaplamalara göre altı yüz lira civarında ama belki de yanılıyorum yani, bilmiyorum. Çünkü birkaç kişiye sordum, hiç yapmadık abi biz dediler. Tamam mı gençler? Araba güzel işte. Bu sağdan direksiyonlar güzel oluyor da işte. Derdi o. iki bin üç model C iki yüz kırk, dediğimiz gibi iki yüz kırklarda böyle yağ yakma problemleri olabiliyor. iki yüz üç kasa. Kilometresi tespit edilememiş. Tamam mı gençler? Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayalım.